Kolay gelsin.
Sağ ol.
Bereketli olsun.
Hoş geldin başkanım.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin inşallah.
İyi, siz nasılsınız?
Herifler başını havlattı, başını kestiler biraz. Kesti oturdular.
Ee, oyma işini yapamıyorlar mı? Bak şunu bir ye bakayım nasıl tadı. Bu başları ne yapacaksın?
Başı.
Mıcırık aşı. Bir de bu şey vardı, dolma ocağı vardı.
Geçirir.
Ondan da yok mu?
Ondan
Bunu kendileri kessin abla, sen onunla uğraşma. Al bakayım.
Sen oy, sen oy, sen oy.
Ha sen oymaya bak.
keser keser başını.
O kolay iş. Şurayı da azıcık alayım. Hele bak olmuş mu? Şimdi bir tadına bakalım. Hı.
Seni görünce gayrete geldi başkanım bunlar.
Bu bir evin mi? E maşallah. Demek ki epey dolma yiyorsunuz kışın.
Her hafta yaparım illa. Çok ev sahibi.
Bizi konu sahibi ettiniz. Allah razı olsun.
Burada mı oturuyorsun? Mavi Kent'te.
Evet, birinci, birinci etapta oturuyoruz.
Birinci etap.
İyi maşallah.
Başkanım.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Güle güle oturun. Kaç yıl oldu?
on yıl,
on bir,
on iki.
On,
on iki yıl oldu.
on iki yıl oldu.
o, o zaman bitirdin taksitleri.
Hı hı.
Ev senin oldu.
Evet, sayenizde başkanım.
Tapusunu aldın. İyi, hayırlı olsun. Bizde faiz yok, banka yok.
Evet, ayda dört yüz dört yüz öderim.
En son kaç lira dediniz?
bin altı yüz.
dokuz yüz altmışta ben bitirdim. sekiz.
bin altı yüz de ben iş ettim.
He.
Yani
En son ödediğin onuncu.
En son ödedim dokuz yüz altmış.
onuncu yılda bin altı yüz lira.
evet.
Başkanım, bize ev konu sahibi ettiniz.
Allah sizden yani razı olsun. kırk yıl düşünsek aklınıza gelmezdi. Yani artık biz bu zamana kadar
Baba oğlan yapmaz başkanım sizin yaptığınızı
Doğru söylüyorsun.
Eyvallah.
başkanım.
Amacımız herkesin bu dünyada bir ev olsun istiyoruz.
İnşallah.
Ya Allah bize müsaade.